Çek bir şey yap. Kamera kuruludur, açıktır.
Açık mı?
Oo!
Şöyle bizi çek.
Gittiğimiz zaman görev paylaşımı yapmamız lazım. Çünkü saat 6.30 oldu. Tamam mı? 6.30'dan sonra bizim orada çadır kurmamız lazım. Yemeği hazırlamamız lazım. Görev paylaşımı yapacağız. Ali Kadir, görevini açıklıyorum.
Hı. Ne?
Yani o organizasyonu yapmamız lazım.
Eski yol.
Hepimiz bir işte uğraşırsak öbür iş kalır. Ondan sonra bir saatte öbürüyle uğraşırız. Rahat rahat yemeğimizi yiyemeyiz. O yüzden çadır işi peşinden de hemen yemek işini halledeceğiz.
Nasıl bir şey?
Ekip çok fena ya. Ekip aşırı susadı. Mola vermek zorunda kaldık. Bakalım yetiştirebileceğiz mi hava kararmadan kamp çadırlarını.
Oo. Ben anlamadım. Buradan nereye gidiyor kesin?
Hatta kuşburnu kızılcık da değil.
Ne?
Kuşburnu bunlar.
Köpek geliyor.
Görüyor musun?
Buradan çok az geliyor. Biraz daha aşağıdayım. Su işte. Anlamı buradan belli oluyor.
Göle götür, göle yüzeceksin arkadaş. Yüzer misin gölde?
Gelirse yüzeriz. Biraz şu kadar olsa yeter benim için.
Tatlı su ama çok kaldırmaz seni. Tuzlu su kaldırıyor insanı da tatlı su çok kaldırmaz.
Baba ne kadardır ki böyle şey falan genişliği?
Bence o kadar işte. Kıyılar öyle.
Ne kadar?
Kıyılar öyle. Ortaları daha derindir ama.
Ne kadar nasıl?
Adam boyundan yüksek.
Ha?
He ya. İşte çadırımızı, kampımızı kurduktan sonra, yemek faslımızı bitirdikten sonra artık keyif zamanı. Şimdi de çay içiyoruz, mısır yiyoruz. Ali Kadir mesela şu an mısırını yiyor. Mısırını göster oğlum. Göster. <laughs> Babam ne yapıyor? Gel babama bakalım bir de gel. Babam. Mısırcılar Düzgün ye oğlum, düzgün ye.
Bunu yakmış dedemin.
Yemeğimizi yedik. Mısırcı başı.
O ne lan?
Aha köpek geldi. Hemen ışık tutalım. İşte burada. İşte burada. Evladım. Uzaklaş buradan. <laughs> Arkadaş.
Az önce orada kurbağa gördüm. Sen gördün mü?
Gördüm gördüm. Bak bak bak.
Şu kadar bak.
Hayvan bakamıyor yüzümüze. Çadırı kurduk. Bayağı bir zorlandık ama kurana kadar.
2 saat.
Anamız ağladı yani. Çadırı kurduk. Yatakları attık. Açalım bakalım. Açayım da göstereyim. Ay. Yataklar hazır yani. Sıkıntı yok. Yatmak isteyenler için çarşaflar, battaniyeler, yorganlar, her şey tamam. Ev hazır. Fermuarları çekeceğiz. Zıbaracağız burada.
Yanına fazla yanaşma.
Tamam gel gel gel.
Semaverimizi de yaktık.
Yeter yeter.
Semaverimiz de burada.
Herkes zaten heves yer.
<laughs> Dondun mu? Herkes şapkaları çekti herkes. Babam da çekti şapkayı. Pantolonlar, uzun uzun paçaları giydik.
Mısır yiyoruz mısır. Misafirimiz de var bak.
Misafirimiz var ha. Misafirimiz de burada. Everybody come on.
Gözünü tutma.
Haydar Haydar. Adı Haydar olsun.
Hayır.
Baba neler hissediyorsun?
Al şu mısır.
Sen gelir misin bir daha çağırsan?
Vay anası.
Şş, gelir misin bir daha çağırsan?
Gelirim niye?
Böyle bir hata yapar mısın?
Ne var? Ne hatası? Ne olacak?
İnsanlar eğlenmeyi biliyor. Bak görüyor musun? Bir tane boş yer yok ya. Boş yer bulamıyorsun yani. Her taraf full. Çakılı yani.
Evet.
Adamlar şey yapmış. Gölün kenarındayız hemen arkadaş.
Çekiyor mu ki?
Çekiyor çekiyor, kayıttayız.
Öyle mi?
Milyonlar izleyecek bizi.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. Yalnız şeyin menzili de fena ha. Baksana. Nereye kadar gidiyor.
Mısırları çek, mısırları, mısırları.
Mısırlar efsane oldu. Mısırlarımız var ya. Felaket bir şey oldu. Ali Kadir!
Hep yanmış.
Ay, ay parçam benim. Gel buraya gel.
Ne yaptın ya?
<laughs>
Gözünü tutma.
Çok güzel oldu ya. Mısırlarımızı da yiyelim. Çay da hazır. 10 numara 5 yıldız ya. Keyfimizi yapacağız. Ali Kadir'le kim yatacak? Şş, Ali Kadir'le kim yatacak? Ali Kadir'le yatan keyif yapacak ha.
Niye?
<laughs> Sıcak olur. İki kişi yattın mı daha rahatsın. Tek yattın mı ısınamazsın. Ali Kadir'i kurayla alacağız.
Ne?
Senin için kura çekeceğiz Ali Kadir. Seni kurada kazanan taş kağıt makas oynayacağız. Kazanan seni alacak.
Herkes para versin, en çok parayı veren benle uyusun.
Çakala bak. Çakala bak.
Ali Dedem kesin 500 lira verir.
Bilmiyorum artık.
Ya da 300.
Ona da bakalım. Baba senin düşüncelerini alalım. Sence böyle bir hata yapar mısın? Bir daha gelir misin böyle bir yere?
Güzel de çay işi biraz sakat oldu galiba.
<laughs> Çay köpürüyor köpürüyor.
Göstersene.
Çay getirsene Ali Kadir. Çayı bir göster bakayım şuradan.
Sabunlu çay.
Sabunlu mu bilmiyorum artık yani. Bir anormal bir hadisat var çayda. Çözemiyoruz. Yasemin herhalde ne yapar? Gerçi bitmiş kaynaması baba ya.
Ya sudan öyle.
<laughs> Öleceksek adam gibi ölelim.
En son görecektiniz. Fakır fakırdım.
Yiğidin ölümü çaydan olurmuş baba.
Hı?
Yiğidin ölümü çaydan olurmuş. O yüzden sıkmayın canınızı yani.
Çay bizim milli içeceğimiz zaten.
<laughs> Ali Kadir'i diyorum, alan yaşadı. Tek ısınamazsın. İki kişi birden daha rahat olur. Ali Kadir'i kurayla. Kura çekelim Ali Kadir için.
Harikada kimi tercih ederse orada yazsın.
Ali Kadir, sence kim? Kararını ver. Parayı basan, rüşveti veren kim olursa.
Al dedem.
Ali deden mi yatacaksın? Oo baba seni seçti.
Her gün
Şş, seni seçti.
iki gündür her gün sizle uyuyorum zaten.
Vay. Ulan var ya Ali Kadir, hemen sattın sepet ettin bize ha.
Dedem ayda yılda anca bir geliyor zaten.
Tamam hadi sen dedenle uyu bugün. Biz de ayrı ayrı tek tek yatalım. Şu ikinci bölmedeki yatak geniş bayağı. Orada yatarsınız. Orası çok rahat. Orayı sizin için tasarladım. Tamam mı? Orada yatarsınız. İnşallah. Çaydan taklaya atmayız inşallah.
Abla.
<laughs> Bu çay bizi öldürmezse başka hiçbir şey öldürmez ha.
Ama bunları da çekip atma.
Niye? Niye çekip atmayacağım ya? Sen kesme yok.
Saçmalıklarını
Hiç kesme yok. Direkt gömeceğim. Direkt. Direkt.
saçmalıklarını mı izleteyim?
Niye? Saçmalık değil ki. Bu anormal bir durum var yani. Sudan kaynaklı da olabilir. Veya yıkandıysa evde bilmiyorum ama ben yıkamıyorum. Hiç semaveri hiç sabunla yıkadığımı hatırlamıyorum yani. Deterjanla yıkadığımı hiç hatırlamıyorum.
Ya ben su
Sudan diyor.
Bence de suyla alakalı bir şey.
güzel değildi. Ben onu
Bence suyla alakalı bir şey. Bence de sudan.
Sodalı suysa ondan kabarır. Değil mi?
Ya.
şey var.
Bilmiyorum artık neyse. Çayın tadına bakınca belli olacak yani.
Baba su.
Şu an bir şey söyleyemiyoruz. Ne suyu?
Su.
Su orada, hadi su koyayım sana da iç hadi. Kafa kameranı kapat baba. Boşa yanıyor. Sonra ararsın onu.
Ustan.
Ali Kadir.
Hı.
Bu dışarıdan çok güzel görünüyor ha çadır.
Nasıl?
Kapalı ya. Her tarafı. Işığı. Ulan köpekler yanımızda. Sı. Yürü. İt oğlu it.
Ne de korkaklar be.
Sen it oğlu it. Nasıl Ali Kadir?
Gelme.
Onu açmaya gerek yok. Dursun öyle dursun. Kapat bırak elleme.
Sinek böcek gelmesin diye, biliyor musun? O sebepten yani. Güzel oldu, güzel.
Ben sıktım ki sivrisinekleri.
Kurduk ya, oldu yani. Biraz daha o arka tarafı biraz daha geniş.
Sana böyle lamba almamış mıydım?
Aldım, bir tane daha var arabada. Onun şarjı biterse onu kullanırız. Sıkıntı yok yani.
Bu tasarruflu da.
Ama bu gece lambası olmaz baba.
Hangi?
Bu gece lambası olmaz. Burada olmaz.
Hayır.
Bir tane böyle çok az yanan led, çok az yanan bir led bulmak lazım. O da olmaz. Böyle asılabilir daha ufaklarından. Sürekli sabaha kadar yanacak. 6 saat 7 saat şarjı gidecek.
Az ışık yap.
6-7 saat. Sürekli yanacak o şekilde.
Aynen.
Öyle yapacaksın yani. Neyse, doldurayım mı çayları?
Oldu.
Hadi bakalım geçelim çay faslına. Mübarek çayımız nasıl olmuş görelim.
O kadar da rahatsız edelim de.
Ya
Sen nasıl uyudun baba?
Valla ben 3'e bunu işeme kaldırdık. Kaça 3'e 20 vardı.
Sonra ne oldu?
ben hiç uyumadım desem sana yeri var.
Ondan sonra uyudum ben ya.
Niye? Soğuk mu?
Bir de namaza kalktım.
Soğuk mu etkili oldu?
Soğuktan ya, soğuktan karnım ağrıyor bir taraftan. Öldürdü beni ya bu çocuk.
Ya arkadaş bu nedirsin? Aile boyu soğuğa karşı alerjiniz mi var ya?
Ya ne kadar soğuk ya bu, ne ya?
Ben üstümü açıyorum örtüde terledim zaten polar içi şey.
Ama soğuktu, gerçekten soğuk yani.
Yani ben ne bileyim hiç. Bir tane battaniye yetti bana.
Bu battaniye ile yatmış. Senin yattığın yerde var ya ben
Ölürdüm herhalde.
ölürdüm.
<laughs>
Şu omuzum var ya, omuzum zaten bir tanesi ağrıyor.
Evet.
Bu tarafa hiç yatamıyorum.
Ya soğuktu, esiyordu yani. O tamam ben de bir şey demiyorum ama ne bileyim benim bünyem herhalde biraz alışkın.
Abi
Ay duman.
ben senin gibi yatsam.
Hiç kesinlikle yani sorunsuz bir uyku uyudum diyebilirim yani.
Allah Allah.
Yani bu kadar soğuk olacağı zaten beklediğim bir şeydi yani. Ben evimdeki sıcaklığı beklemiyordum ki burada.
Ha, ördekleri çeksene ördek.
Sence soğuk muydu? Konuş Ali Kadir.
Ama çadırın zeminine elleyince falan fırtına koptu.
Abi nasıl olsa soğuk değil. Dedesi sabaha kadar kapattı, örttü.
<laughs> Ulan var.
Her şeyde.
<laughs> Ocağımıza incir ağacı diktim ben Ali Kadir. Harbi diyorum var ya. Biz de semaveri mi yakalım? Hadi. Saat 7.30 oldu. Uyku fasılları. Ama bir şey söyleyeyim mi baba? Hakikaten en büyük çadır bizim çadır yani. Yok. İki tane ah pardon.
Ya dışarı çıksa, dışarısı serin olsa, sıcak olsa dışarı çıkacağım.
İki tane abimin çadırından var. İki tane abimin çadırından.
Lazım değil.
4 <laughs> Harprenaz 4.1 var iki tane. 4.2 yok. Şu an yok yani. Burada Ericek'te kuran olmamış henüz. Evet öyle. Bak bir tane şurada karşıda var Ali Kadir. O da bizimkinden. Bir bak bakayım. O da 4.1. 4.1.
Niye 4.1?
4.1 o, 4.2 bu.
Bu odunlar bize yeterli abi. Yanarsa.
Yanar yanar hadi. Şu ördekleri de çekelim ya. Ördekler nereye gitti? Ay.
Bir tane tutuyordum ha.
Biz kendi ördeğimizi getirseydik buraya çok fena oynardı yani burada ördekler.
Alamazdık bir daha, getiremezdik bak.
Bak bak gidiyorlar. Uuu.
Dur yanına gitme, buradan çek.
Yine motorlu taşıt gibiler vallahi ya. Baksana nasıl gidiyorlar.
Üstüne metan oturtturacağım. Tamam.
Çök.
Sonra bir düşecek, geberecek gidecek.
10 tanesi bir de taşıyamaz metanı.
Kaç kilo ki? 5 gram bir şey. Bak tuğla atmışlar içine.
Sabahın 7.30'unda.
Deniz baba.
Şu ördekleri biraz daha yakınlaşalım.
Karpuza gitmişler. Ben de diyorum neye gittiler? Dün akşam ben ip yaptım ekmeklerden şeyin yanına kadar.
Evet.
Gelmişler. Baktım gelirken kaçtılar geri göle. Şimdi gittiler karpuza.
Buradaydılar. Gece gece boyu buradaydılar. Bu kıyıdaydılar gece boyu. Bizim çadırın dibindeydiler.
Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Dün akşam ben buraya karpuz atmıştım. Biraz bir iki tane ekmek atmıştım.
Bak orada nasıl yiyorlar görüyor musun?
Bize bir tane koyalım gelsinler o zaman. Bir daha gitmezler.
Hadi. Gel semaveri yakalım, başlayalım biz de.
Nasıl?
Kahvaltı hazırlayalım.
Bak şuraya çeksene bir. Artık deniz çok büyümüş artık. Bu deniz gibi bir haline gelmiş. Artık tuğlalar içinde kalmış. Odunlar içinde kalmış.
İşte atmamak lazım işte. Atmayacaksın. Bunları atarsan kirleniyor işte.
Odun at.
Atmayacaksın.
Odun atmasan değil.
Hiçbir şey atmayacaksın. Suya, denize hiçbir şey atılmaz. Hadi. Göl kenarında gezip duruyorlar ya. Sabahtan akşama kadar buradalar bunlar ha. Geçen hafta geldiğimizde de buradaydılar.
Bu kadar yanımızda değildiler tabii.
Değildiler de yani. Gölde geziyorlardı.
Şu ortalarda.
Al işte bak bir mendeburun attığı şeyi görüyor musun? Bak. Evet. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bunu yapmayın. Temizlemesi de zor oluyor. Yani bunu nasıl alacaksın şimdi?
Ya bunlardan büyük lan benim ördekler.
Atmışlar çöpü.
Ama benim ördekler de burada olsaydılar kesin kavga ederdiler. Bunlar yabani. Benim getirdiklerim evcil.
Bizimkiler de bu kadar olmuştur hemen hemen. Büyümüştür yani.
Ama
Tüylenmişler.
bunlar şey olduğu için, bunlar yabani olduğu için küçük.
Evet.
Normalde bunlar bizim evciller şu kadar falan oluyor. Bizimkiler sarı ikisi de. Sırayla gidiyorlar asker gibi.
Üşüdükleri yok.
Sıradan çıktı mı bir gün ekmek yok ona.
İşi yok.
Motor sanki bacaklarında motor var.
Biz donduk soğuktan onlar şeyde
Yapıyor da gidiyor ya. Çok değişik bir hayvanlar.
yaşadılar.
Biz gerçekten niye getirmedik benim ördek?
Yani bir dahaki sefer senin daha kontrollü ve daha dikkatli uyuman lazım Ali Kadir. Böyle üstünü açarak uyursan olmaz yani.
Sıcakladım bir de ben polarla uyuyorum dünden beri.
Ne yapıyorsun?
Polarla.
Polarla.
İçi pamuklu bir şeyin. Bak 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 geliyor ördek. Ördek geliyor.
Gel bakayım ördekçim.
Şunu ayırayım ben buradan, bir gel bir seni bir tutalım bir sevelim.
<laughs>
<laughs> Ne gidiyor?
Ali Kadir'in ördek sevdası bitmedi. Ayırma oğlum, bırak bırak, rahatsız etme.
Of abi bu ne ya?
Hemen gidiyor. Saniyeler içerisinde kendini göle atmayı başardı. Ölüm tehlikesi atlattı hayvan. Gel buraya. Bir kahramanlık hikayesi olarak ırkını anlatacak onu artık. Beni bir insan kovalamıştı diyecek. Usain Bolt gibi koştum ve göle kaçmayı başardım <laughs> diye anlatacak.
Bu ördeklerin de bir Hüseyin Bolt'luğu bitmedi.
Öyle ya. Evet.
Bak kursakları dolu olunca gözlerine su gelmiyor ağzına falan.
Bunun ağzında problem var ha bunun şey gagasında. Baksana. Ağzı şey.
At bir iki tane daha at bak. Diyorlar Ali Kadir, hadi çabuk. Biraz yaklaştır. Gitmesinler, gitmesinler Ali Kadir.
O tarafa değil bu tarafa.
O şey bak hemen batıyor ya. Battığı için yemiyorlar, anladın mı? Mısır tanesi hemen batıyor bak. Şuradakilere bak.
Baba.
Hı.
Şuradaki beyazı görüyor musun? O evcil, onu tutmamız lazım. Ben tutacağım. Yani tutacağım.
Tutamazsın oğlum. Evcil değil, buraya alıp salmışlar onu. Buradakiler bakıyor. Adrenalin.
Ama evcil.
Yani beyaz evcil gibi görünüyor.
Hayır ama evcil. Bildiğin evcil.
Dede böyle bir tabağa bir yükleyelim. Tamam mı?
Kenarlara at, onlar kenarlara geliyorlar.
Evet.
Gelirler burada bayağı uzun süre yerler. Böyle kafasını daldırırken ben tutacağım. Böyle ben buradan ip gibi sıralarsam
Bak planlara bak. Hain planlar.
gelsin ateşin yanına kadar.
Bu bir tuzağı kuruyor. Geldiler.
O beyazlı çok evcile benziyor.
Bu nasıl bir cins bir şey yüzüşü var onun ya, o beyazlığının.
Uyuyor. Yüzerken uyuyor. Yüzerken kimse uyumuş mudur? Ördekler nasıl batmıyor anlamıyorum. Bizim ayakkabıyı atsan batar. Dede bak.
Kafamda deli sorular Ali Kadir. Ördekler nasıl batmıyor harbiden lan? Terliğimi atsam batar.
İçinde hava mı var bunların? Kursaklarında hava mı var?
Allah öyle yaratmış işte onları oğlum. Tüylü ya. Bir de şey, ayakları
Gel bu tarafa Ali Kadir, bakın yiyecek mi o şeyleri?
paletli ya, paletli ayakları, o yüzden.
Gel gel bu tarafa gel. Bakalım bu mısır tanelerini yiyecekler mi?
Ya sanki yemeyecekleri şey. Ya beyazlı niye hiç yemiyor?
Oğlum doymuş. Baksana kursağını kaldıramıyor. Kafası neredeyse suyun içine girecek. Bak. Bir bunların yüzüşüne bak. Bir bununkine bak.
Bu çok aç, bu aç.
Canlı ve hareketli. Bir de beyaza bak. Beyaz şey yapmış artık.
Bu çok aç ha.
Doldurmuş karnını, anladın mı? Uykuya dalıyor direkt. Rahatlığa bakar mısın ya? Aynısından istiyoruz.
Ama önüne atınca yiyor bak. Yemeyeceği şey değil ama batıyor işte o yüzden.
Oo, geliyorlar, geliyorlar.
Kaç bu tarafa gel oğlum. Gel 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 bakalım yiyecekler mi?
Yiyecekler mi değil. Lan çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Yerdeki peçetenin yanına geldi.
Yemediler mısırı işte. Keşfedemediler.
Batıyor. Batmasa.
Üç tanesi niye o tarafa gidiyor?
Onlar ağır vasıta.
Kaçırdın ha, bayraklar geldi ha, bunu geldi.
<laughs> Üç tane de bu tarafa gidiyor. Bunlar ters tarafa gidiyor.
Aşağı çek aşağı. Aradan aradan. Arkadaş bunlar sahipsiz herhalde ya.
Sahipsiz ya, burada geziyorlar hep. Nerede yatıyorlar bilmiyorum. Tespit edemedim yattıkları yeri de.
Sazdan içinde yatar onlar. Çıkmaz dışarı. Şeylerden
Yelpaze, yelpaze, yelpaze.
Ne? Fazla mı?
<laughs> Oğlum bu nasıl bir hareket öyle ya? Fırlama.
Bu mısır yani. Şunu şuraya. Buraya da Kadir dedem mısır şeye attı. Yanmıyor.
Yanar yanar. Ateşe ne dayanır oğlum? Hepsi yanar.